Merhabalar arkadaşlar. Bugün Ramazan'ın 6. günü. Allah kısmet ederse Allah'ın her günü bir suredeki önemli bir kıssaları okumaya niyet etmiştim. Bugün de Şuara suresindeki Hazreti Musa ve Firavun kıssasını okumak istiyorum. Bu kıssa çok önemli bir kıssa. Kur'an'da geçen 4-6 tane falan yerde geçiyor. Küçük küçük detaylar da var. Şimdi biliyorsunuz bazı ayetler muhkemdir, kesin hükümlüdür. O kadar da biter. Bazı özellikle kıssalar diğer surelerdeki ayetlerle tamamlayıcı unsur olur. Orada detaylar vardır. Hepsi birbirini tamamlar. Şimdi bu kıssa da böyle. Dolayısıyla ben bütün o detayların olduğu ayetleri de çıkardım ki bir bütün halinde görebilelim diye. Şimdi bu sure Şuara suresi. Şuara suresinde 10. ayetten başlıyor Hazreti Musa ve Firavun kıssası. Şimdi ben size diğer detayların olduğu yere kadar bir okuyacağım. Kendim biliyorum, anlatmak istiyorum ama en ufak bir tane detay kaçırmak istemediğim için okumaya karar verdim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir zamanlar Rabbin Musa'ya seslenmişti. O zalimler toplumuna git. Firavun'un kavmine hala sakınmıyorlar mı? Burada takva kelimesi vardır. Takva sakınmak demektir. Musa dedi ki, Rabbim doğrusu beni yalancı yerine koyarlar diye korkuyorum. Göğsüm daralır, dilim dönmez. Onun için elçilik görevini Harun'a ver. Bir de onlara karşı suçluyum, ondan dolayı beni öldürürler diye korkuyorum. Biliyorsunuz zamanında Hazreti Musa birisini öldürmüştü. Hayır dedi. İkiniz de ayetlerimle gidin, şüphesiz sizinle birlikteyiz ve işitmekteyiz. Firavun'a gidin ve deyin ki, şüphesiz ki biz İsrailoğullarını bizimle göndermen için alemlerin Rabbinin elçisiyiz. Gittiler ve Firavun'a dedi ki, biz seni içimizde daha çocukken yetiştirip büyütmedik mi? Sen ömrünü nice yıllarını aramıza geçirmedin mi? Şimdi biliyorsunuz Hazreti Musa bebek haliyle geldi saraya. Firavun'la beraber büyüdü. O sarayın içinde büyüdü. Ve o yüzden de Firavun da karşısında görünce bu cümleyi söylüyor. Biz seni içimizde daha çocukken yetiştirip büyütmedik mi? Sen ömrünün nice yıllarını aramızda geçirmedin mi? Bununla ilgili başka detay ayetler de vardı. Hem de o yaptığın o kötü iş vardı ya, o işi yaptın. O halde sen o nankör kafirlerdensin.
Musa da diyor ki, o işi yaptığımda yanlış yolda olanlardandım. Sizden korktuğum için de aranızdan kaçmıştım. Sonra Rabbim bana hikmet, yani doğru hüküm verme yeteneği verdi ve beni elçilerinden biri olarak görevlendirdi. Başıma kalktığın o nimet de, yani beni sarayda büyütmen, İsrailoğullarını köleleştirmen sayesinde oldu. Yani o bütün saraylar, o ihtişam, beni büyüttünmenin getirisi buydu. Firavun, alemlerin Rabbi de nedir dedi. Musa, eğer bütün gerçekliğiyle doğruyu bilmek istiyorsanız bilin ki o göklerin, yerin ve bu ikisi arasında bulunanların Rabbidir dedi. Firavun çevresindekilere yönelerek, yani adamları var bu arada Firavun'un yanında. Ne diyor duydunuz mu dedi. Musa ise o sizin de Rabbinizdir, önceki atalarınızın da Rabbidir. Firavun dedi ki, şüphesiz size gönderilmiş bulunan elçiniz gerçekten bir delidir. Burada mecnun kelimesi var. Mecnun kelimesi aslında artık böyle hani Leyla ile Mecnun vardır ya, oradaki aşktan dolayı artık aklı düşünemez, kendini kaybetmiş gibi bir anlama geliyor. Yani gerçekten deli değil de delirmiş birisi gibi. Bazıları delirmiş gibi diye çeviriyor. Bazıları deli diye çeviriyor. Bazıları cinlenmiş diye çeviriyor. Musa, eğer aklederseniz görürsünüz ki o doğunun da batının da ve bunlar arasında olan her şeyin de Rabbidir dedi. Şimdi o zamanlar demek ki Kur'an'ın tabii bir sürü yerinde var Allah'ın göklerin, yerin ve arasındakilerin Rabbinidir demesi. Belki şu sebepten dolayı da olabilir. O zaman mesela Firavun kendini Rab olarak söylüyor ya, ben göklerin, yerin, her şeyin, doğunun, batının, her yerin Rabbiyim diyorlardır belki de. O yüzden de ona karşın diyordur ki hayır öyle değil, göklerin, yerin arasındakinin, doğunun, batının ve bunların arasında olan her şeyin Rabbidir o diye. Bu benim hani bir aklıma gelen fikrim. Siz de nasıl düşünürsünüz, ne düşünürsünüz? Ben açıkçası merak ettim. Firavun dedi ki, andolsun benim dışımda bir tanrı edinecek olursan seni mutlaka zindana atacağım. Sana, Musa da diyor ki, sana apaçık bir delil getirmiş olsam da mı? Yani o delil de bu arada ayet. Doğru söyleyenlerdensen getir onu delilini demişti.
Bunun üzerine Musa asasını bırakıverdi. Bir de ne görsünler, asa yılan gibi titreşen, kıvrılan bir hale gelmiş. Şimdi burada bir duralım. Şimdi burada bir kelime var. Bu kelimenin kökü S, N, B diye bir kökü var. Ve bu kök akıtmak, dışa vurmak, dökülmek, akmak, dökülmek ve uzun yılan demek. Şimdi birçok çevirmen bunu ejderha diye çevirmiş. Bir de ne görsünler, ejderha olmuş. Bazı insanlar uzun yılan diye çevirmiş. Bazı çevirmenler de böyle titreşip akan bir hale büründü demiş. Burasını size bırakıyorum. Bu ayetle, bu Şuara suresini okuyorum ya ben şu an mesela. Neml 10'da da buna benzer bir tane daha detay ayet var. Bunu da okumak istiyorum size. Neml 10'da asanı at. Asasının küçük bir yılan gibi titreştiğini görünce korkudan arkaya dönüp kaçtı. Geri dönüp bakmadı bile. Ey Musa korkma çünkü benim huzurumda elçiler korkmaz diye de bir detay var burada. Bu Şuara suresinde yok mesela Musa'nın o an dönüp kaçtığı, korktuğu. Çünkü o da bilmiyor ki asasının bu işe yaradığını. O anda o hale bürüneceğini. Bu arada önemli bir şey daha var. Tevrat'ta da buna benzer bir kıssa varmış. Onu da okumak istiyorum size. Bir tane çevirmenlerden birisi bunu da ek bilgi olarak koymuş. Benim de hoşuma gitti. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Allah ile Musa peygamber arasındaki konuşma Tevrat Mısır'dan çıkış 4'e 2. 2 ile 7 ayetler arasında şöyle yazılır. Rab, elindeki nedir diyerek Musa'ya sordu. Değnek diye yanıtladı. Rab dedi ki onu yere at. Değneğini yere atınca yılan oldu, yılandan kaçtı. Elini uzat, kuyruğundan tut. Elini uzatıp kuyruğunu tutunca yılan yine değnek oldu. Rab dedi ki bunu yap ki ataların İbrahim'in, İshak'ın, Yakup'un Allah'ı olan Rabbinin sana göründüğüne inansınlar. Sonra elini koynuna sok dedi. Elini koynuna soktu. Çıkardığında eli bir deri hastalığına yakalanmış gibi bembeyaz olmuştu. Rab dedi ki elini yine koynuna sok. Elini yine koynuna soktu. Çıkardığında Musa'nın eli eski biçimine dönmüştü. Bu aynı şekilde Şuara suresinde de var, başka ayetlerde de var.
Şimdi mesela Kasas 27'de de aynısı var. Burada diyor ki ey Musa dön, korkma, sen güvende olanlardansın. Şuara suresinde ne denmişti? Benim huzurumda elçiler korkmazlar diye. Kassas'ta sen güvende olanlardansın diye başka bir ayet var tamamlayıcı. Şimdi geliyoruz 33. ayete. Sonra ve elini çıkardı. Fakat o da ne? Bu bakanların gözünü kamaştıran bir beyazlık. Burada göz parıl parıl parlayan, eli böyle parıl parıl parlayan bir beyazlık haline geliyormuş. Onunla ilgili de bir Arapça bir kelime vardı. Hatta Türkçe'de de biz onu o şekilde kullanıyoruz. Buraya eklememişim. Firavun çevresindeki yöneticilere şöyle demişti. Bu sizi büyüsüyle yurdunuzdan çıkarmak isteyen çok bilgili bir büyücüdür. Öneriniz ne? Şimdi bakın bu cümle burada Firavun tarafından söyleniyor yanındaki adamlarına. Taha suresinde de Firavun söylüyor adamlarına aynı cümleyi. Dolayısıyla aslında onlar biliyorlar ki Musa'nın niyeti o değil. Ama birbirlerini destekleyerek bundan kurtulmaya çalışıyorlar. Öyle de bir yorum var aslında. Ve bunun aslında sihir olmadığını da farkına vardılar. Sihir olmadığını farkına varmasalar korkmazlar. Ve sihir diyerek birbirlerini teselli ediyorlar. Şimdi bakalım. Taha 63'te de bu ikisi Musa ve Harun kesinlikle sihirbazlardır. Sizi sihirleriyle yurdunuzdan çıkarmak ve örnek düzeninizi ortadan kaldırmak istiyorlar. Burada bir ek var. Yanındaki adamlar diyorlar ki sizin örnek düzeninizi, yani dininizi, bu yolunuzu ortadan kaldırmak istiyorlar. Biliyorsunuz ki bu örnek yol, din, düzen aslında kendi uydurdukları batıl bir düzen. Bu bildikleri içinde gelen elçileri aynı şeyi bu suçu atıyorlar. Siz bizi yolumuzdan engelleyen insanlarsınız. Kendi yollarımızdan engellemeye çalışan saptırıcılarsınız diyorlar.
Halbuki onlar da kendi bilmedikleri öncelerden gelen gelenek dinini takip eden insanlar. Şimdi Araf 110'da ne diyor? Firavun kavminden yöneticileri şöyle dedi. Şüphesiz ki bu sizi yurdunuzdan çıkarmak isteyen çok bilgili bir büyücüdür. Öneriniz nedir? Bakın bu 3 tane yerde geçiyor. 3 tane farklı Şuara'da, Araf ve Taha surelerinde geçiyor. Aynı şeyi söylüyorlar. Burada neden bu kadar büyük vurgu var? Çünkü burada gerçekten bunun Hz. Musa'nın hak olarak geldiğini farkına varıyorlar. Elçi olduğunun farkına varıyorlar ve korkuyorlar. Şimdi Yunus suresinde de varmış. Dediler ki sen bizi atalarımızı üzerinde bulunduğumuz yoldan çevirmek ve yeryüzünde gücün ikinizin eline geçmesini sağlamak için mi geldin Musa ve Harun için? Biz size mümin olacak değiliz diyorlar. Evet, burada da bir tane daha not almışım. Bir yorumcunun detayları var. Onlar diyor taklitçiliğin göstergesidir. Atalarımız üzerine bulmuştuk. Mekkeli müşrikler de bu hatalı yolu izleyenler olmuşlardır. Ne yazık ki diyor. Ancak mesaj elbette onlarla sınırlı değildir. Şeytanın izini takip eden herkesin bu noktada muhatap olduğu unutulmamalıdır diyor. Bunu da galiba Erhan Aktaş demiş. Zuhruf suresinde de işte böyle biz ne zaman senden önce herhangi bir topluluğa bir uyarıcı gönderdiysek halkın keyif ve haz peşinde koşan kesimi daima şöyle dediler. Biz atalarımızı bir inanç üzerine bulduk, biz ancak onların üzerinden gideriz. Bu keyif ve haz peşinde koşanlar, böyle rahatlık peşinde, tahtlarda, saraylarda yaşayanlar diye farklı farklı kelimelerde kullananlar var. Buradaki kelime aslında gene bizim kullandığımız bir kelime, Türkçe'de kullandığımız bir kelimeydi. Devam ediyorum Şura suresine. Onlar şöyle demişlerdi. Kardeşiyle birlikte o Musa'yı alıkoy ve bütün bilgin büyücüleri sana getirmeyi için toplayıcıları şehirde gönder. Ardından büyücüler belli bir günün belirlenen vaktinde bir araya geldiler. Taha suresinde de bununla ilgili bir ayet var. Biz de sana aynen onun gibi büyü yapacağız. Seninle bizim aramıza, senin de bizim de muhalefet edemeyeceğin uygun bir yerde buluşma zamanı geldi. Bu işte Taha suresinin 59'unda şöyle deniyor. Musa diyor ki, buluşma zamanımız süs günüdür. Zinet.
Yani bunu bayram, şölen, kutlama diye çevirenler de var. Süs günü diye çevirenler de var. Çünkü zinet süs demek ya. O yüzden hani belki süslenmeye, o günün onlar için özel bir günü olabilir, şölenleri olabilir. Yani herkesin toplanacağı bir zaman olsun diyor Musa da ve kuşluk vakti olsun diyor. Ve halka da hepiniz geliyor o gün. Hepiniz toplandınız mı deniliyor. Umarım sihirbazlar galip gelir, o zaman da biz onlara tabi oluruz diyor halk. Büyücüler geldiklerinde Firavun'a galip gelirsek bize ödül var değil mi diyor. Aynı şekilde Araf'ta da söyleniyor. Evet, o zaman siz kesinlikle benim yakın adamlarımdan olacaksınız deniyor. Musa onlara ne atacaksınız atın diyor. Bu arada Yunus suresinde de var, Taha'da da var. Ne atacaksınız atın diyor. İplerini ve değneklerini yere attılar ve şöyle dediler. Firavun'un gücü adına, bazıları Firavun'un onuru adına, bazıları Firavun'un şanı adına, bazıları yemin olsun ki Firavun'a diye farklı çevirilerde var. Galip gelen taraf elbette biz olacağız diyorlar sihirbazlar. Musa da asasını atmıştı. Bir de ne görsünler? Musa'nın asası onların uydurduklarını yutuyor. Bu aynı şekilde bakın Araf suresinde de var aynı cümle. Bunu gören büyücüler derhal secdeye kapanmışlardı. Çünkü anlıyorlar, o zaman da anlamışlardı Musa ve çevresindekiler. Sihirbazlar da görünce anlıyorlar ki bu sihir değil. Çünkü onlar biliyorlar sihrin nasıl yapıldığını. Alemlerin Rabbine inandık dediler. Alemlerin Rabbine, yani Musa ve Harun'un Rabbine inanıp güvendik demişlerdi. Firavun şöyle diyor bunun ardından. Ben size izin vermeden ona iman ettiniz öyle mi? Şüphesiz ki o Musa size büyü öğreten büyünüzdür. Yani akıl hocanızdır. İleride size neler yapacağımı elbette bileceksiniz. Dönekliğinizden dolayı, bunu döneklik diye de çevirenler var, başka türlü çevirenler de var. Kesinlikle ellerinizi ve ayaklarınızı elbette kestireceğim ve hepinizi astıracağım. Demek ki eller ve ayakların çaprazlama kesilmesi diye de yazılı o zamanlardan kalma bir adetmiş ve hepinizi astıracağım. Şimdi burada düşünün, sihirbazlar bunun sihir olduğunu fark etmemiş olsalar Musa'dan, yani Allah'tan korkar gibi korkuyorlar. Demek ki ne kadar doğru anlamışlar ki meydan okuyabiliyorlar Firavun'a. Bunun üzerine de Büyücüler şöyle diyorlar, zarar yok, nasıl olsa Rabbimize döneceğiz. İlk inananlar biz olduğumuz için Rabbimizin hatalarımızı bağışlamasını umut ediyoruz. Musa'ya kullarımı geceleyin yola çıkar. Şüphesiz ki takip edileceksiniz diye vahyetmiştik. Şimdi burada önemli bir şey var. Geceleyin yola çıkar diye herkes söylemiş. Çünkü İsra kelimesi Kur'an'da diğer ayetlerde gece kelimesiyle kullanıldığı için gece yürüyüşü demişler. Ama İsra tek başına kullanıldığı zaman en yüksek yer, tepe, dağ anlamına aslında geliyormuş. Ve Suna Doğaner, doçent doktor Suna Doğaner'in yaptığı bir araştırmada diyor ki, bu şekilde çıkarmış kökünden. Orada Kahire ile Mısır Nil Nehri'nin arasında, yani denize gidebilmeleri için çok yüksek sıra dağlar var. Yani o dağları aşıp anca denize gidebilirler. Çünkü ondan sonra denize gidecekler. Kızıldeniz'e gidecekler. O yüzden bu diyor dağları aş anlamına geliyordur. Geceliğin yola çık anlamına gelmiyordur diye bir de iddiası var. Bana da mantıklı geldi açıkçası. Şimdi, evet. Sonra Taha'da diyor ki Musa'ya şöyle vahyettik. Geceliğin yine aynı şekilde çevrilmiş. Geceliğin kullarımı en tepeye dağa çıkar. Sonra onlara denizin içinde kuru bir yol aç. Bunların seni yakalamalarından korkma ve kendini sıkıntıya sokma. Denizin içinde kuru bir yol aç. Şimdi orada biliyorsunuz Mısır matematiğin bulunduğu medeniyet. Neden? Gelgitlerden dolayı. Gelme zamanına göre ayarlıyorlar. O zaman ekinlerini kuruyorlar. Gitme zamanına göre topluyorlar. Yani buradaki güneşin gelme açısı, zamanını tarım yapabilmek için bunların hepsini hesap etmek zorunda kalıyorlar. Ve bundan dolayı da bunu geliştiriyorlar. Dolayısıyla bence bu denizin çekilme zamanı ve denizin gelme zamanına denk geliyor da olabilir. Bu da benim fikrim. Allah düşünmez misiniz, akıl etmez misiniz diyor. Ben de bu şekilde aklıma geliyor, düşünüyorum. Şimdi Firavun hemen şehirlere adam toplayacak kişileri gönderdi. Şüphesiz ki bunlar az bir topluluktur ama bize karşı öfke doludurlar. Biz ise tedbirli bir cemaatiz, topluluğuz demişti. Onlar Firavun ve halkını diyor Allah, bahçelerinden yani cennetten, su kaynaklarından yani bütün hazinelerden ve kerim yerlerden. Kerim, şerefli, cömert, veren demektir. Çıkarmıştık diyor Allah. Bunların hepsini Firavun ve halkını buralardan çıkarmıştık diyor.
Şimdi kıssa burada bitiyor. Ondan sonra da biliyorsunuz başka ayetlerde de Firavun'un boğulma alıntıları var. Geliyorlar ve arkasından geliyorlar ve Firavun boğuluyor. Şimdi bu kıssa bu kadar. Okudum. Umarım size okurken de böyle çok tek düze gelmemiştir. Ama hiçbir şey atlamak istemedim. O yüzden böyle aktarmak istedim. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.